Berkay görünüyor aslında. Bak deniz <laughs> arkadaşlar aslında şu ileride görünen yer deniz ama yani cam böyle kirli olduğu için pek bir şey belli olmuyor maalesef. Ne oldu? Cam vurdun mu? Dikkat edeceksin, vurmayacaksın oğlum. Ya aslında kamera da görünmüyor arkadaşlar. Şöyle normal baktığınız zaman ilerisi komple Boğaz şuradan geliyor ve burası da herhalde Marmara Denizi oluyor benim anlayabildiğim kadarıyla. Şu an neredeyiz?
İstanbul.
İstanbul'da arkadaşlar. İstanbul'da Hilton Otel'deyiz ve bugün İstanbul'da ikinci günümüz. Ve bugün nereye gidiyoruz?
Kidzania.
Kidzania'ya gidiyoruz arkadaşlar. Çok düşündük düşündük en sonunda. Zaten bunu Elif programlamış demek ki kafasında.
Evet.
Antalya'dan gelirken bu eski Kidzania pasaportu vardı. Onu da almış gelmiş. Tamam Berkay. Abla bunu sana vermiyor ama ne yapacağız? O zaman Berkay giremeyecek. Berkay kalacak dışarıda. <laughs>
Berkay senin için yaparız.
Hayır.
Ama bu benim pasaportum.
Tamam artık bundan sonra onu geri alma şansın yok. O artık Berkay ona el koydu.
Ama bak bir şey diyeceğim.
Devlet olarak Berkay ona el koydu.
Berkay'a da yapalım. Bu benim.
Berkay'a nasıl yapacaksın? Tamam bugün alırız da bunu şu anda senin hiç başka çaren yok. Onu kesinlikle Berkay'a kaptırdın. Bitti yani, o hikaye bitti.
Ama sen gösterdin, ben kaptırdım.
Kaptırdın artık, gitti. Evet tamam. Kazandı Berkay, bravo. <laughs> Tamam, en güzel, en çok da zaten sana yakıştı Berkay. Arkadaşlar şimdi Kidzania'ya gidiyoruz.
Bana daha fazla yakıştı.
Kidzania'da herhalde bir 3-4 saat gezeriz. Ondan sonra da vaktimize göre iki tane seçeneğimiz var. Onlardan birine gideceğiz. Belki İllüzyon Müzesi'ne, belki Çikolata Müzesi'ne gideceğiz.
Ya da hayır, ne müzesiydi?
Yok hayır, akvaryum yok. Akvaryum nasıl Antalya'da da var.
Motivasyon müzesi belki.
Motivasyon Müzesi de belki olabilir. Bakacağız, karar vereceğiz. Hadi. Bence dene dene bakalım hadi. Hem siyah deneyelim hem pembeyi deneyelim. Hangisi güzel? Dün hangisini giydin? Ha, mavi olanı mı?
Evet.
İkisini de bir deneyelim bakalım hangisi daha güzel. İyi de o ablanın çantası o. Sen o çantaya el mi koydun? Ha? Tamam dur, yardımcı olsanıza belki. Hayır, aşağıya gidiyor. Gel gel. G resepsiyon mu? Şimdi şeye gideceğiz biz aslında. Akasya Alışveriş Merkezi'ne. Hı. İşte dün akşam biz şuradaydık. Şu şey yok mu? Türk bayrağı yok mu? Onun sağ tarafındaydık. Evet burada diyor sağa gideceksiniz diyor. Bak baba da Rusça dinliyor gördüğün gibi. Ya biz şimdi otoparka gireceğiz önce herhalde. Yok geldik geldik de. Otoparkı bulabilirsek tam gelmiş olacağız. Yo doğru gidiyoruz işte.
Kestirelim mi saçları? Ha? Ama bak çok güzel bak, arabaya oturup kestiriyorsun, gel. Berkay gel bak, arabada otur. Berkay o montu versen bana diyorum. Montu ver oğlum sen bana. Bence doğru gidiyoruz Berkay. Evet burada bak Berkay. Üst kata çıkacağız. <laughs> Koş koş. Koştur geldik. Biraz ileride sağa girecekmişiz Elif. Sen gördün mü? Ben göremedim ya. Oraya bilet al. Hadi. Tabii bilet alacağız, pasaport alacağız. Bu ülke için pasaport almak gerekiyor. Hadi koştur ablaya yetiş. Ablaya yetiş ablaya.
250 TL'dir.
Tamam.
Yetişkinde 65. 26 liraya geliyor. Pasaport 45 lira. Böyle.
Ben bunların ayrı ücret olduğunu bilmiyordum. O zaman senin pasaportun var nasıl Berkay'a yapalım bir tane pasaport değil mi? Tamam. Pasaport bir tane Berkay için yapalım. Bundan bir tane, bundan bir tane de şeffaf zaten dahil değil mi fiyata? Tamam o zaman Elif sen bundan istemediğine emin misin?
Evet.
Seninki bunun aynısı mı? Aa bakayım. Aynı gerçekten. Şimdi sana pasaport gelecek. Pasaportu içeride verecekler Berkay. Bunu kaybetmeyeceksin. Ha, bankaya gideceksin, para alacaksın daha doğru ya. Bak bileklik takacaklar sana. Ay daha bence anlamadı o giremeyeceğimizi. Oraya kapalıymış oğlum bugün giremedik. Ne yapalım? Kidzania diye geldik. Playland'de oynayacağız. Tamam Berkay. Ama önce altını... Berkay. Önce... Oğlum para bende, para bende. Para bende, seni almazlar ki öyle. Hadi nereye? Hadi gel şurada para ödeyelim önce. Gel. Tamam önce para ödeyelim, kart alalım gel. Orada abla sana kart verecek. Evet. Tamam nereden istiyorsan oradan başlayabilirsin. Ama bu senin... Ablayı çağır ablayı. Beraber oynayın ablayla. Gel gel sen olmadan oynayamam. Evet hadi bakalım. O fareler mi o kaplumbağa mı onlar? Ne onlar ya? Canavar gibi. Berkay hadi, Berkay hadi. Ne o? O neymiş Elif? Aa evet. El falına bakıyor. Bravo Berkay.
Lütfen bana elini uzat ve sabit tut.
Oh, Berkaycık birazcık korkunç gibi ama.
Konusunda çok kararlı davranacaksınız. Coşkunuzu biraz dizginlemeye çalışın.
<laughs> Berkay sana sakin ol diyor Berkay.
Aksi takdirde partnerinizi üzebilirsiniz.
Coşkunu dizginle diyor. Şimdi buradan bir de çıktı verecek.
Isı artışlarını ve
Gel.
Oraya gitti. Nasıl? <laughs> Abla gelecek şimdi abla.
Давай.
Hop. Hayır, arka bu ayağını kaldıracaksın. Bu ayağını kaldıracaksın. Evet. Aferin benim oğluma, otur. Tutun şimdi oradan. <laughs> Berkay boyun yetiyor mu şöyle? Dur fotoğrafını çekeyim, çok komik görünüyorsun. Wow, en hızlı Berkay gidiyor şimdi. Evet, Berkay gidiyor bak Elif. <laughs> Wow, Berkay çok hızlı gidiyor. Hadi ablayı geçeceğiz hadi hızlı. Çabuk çabuk çabuk, gaza bas, gaza bas. Berkay gel gel bak. Çok güzel değil mi? Değişik bir şeye benziyor. Bu ne Berkay? Bilmiyoruz mu? Hadi bakalım. Geldi top, geldi geldi geldi. Gel. Ha, oraya gelince vuracaksın Elif. Heh. Heh. Berkay vur vur vur. Vur vur vur. Hadi gitti gol. Berkay vur. Heh. Ablaya hemen gol. Gol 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 gol. Berkay vur. Vur. Vur vur. Berkay vur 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 oğlum vur. Dur. Ah Berkay ya. Hep golleri senin oradan yedik Berkay. Geliyor. Ablan da biliyor, hep sana atıyor golleri. Vur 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 oğlum vur. Heh, gol.
Vur Berkay, Berkay vur. Vallahi ablan hep senden atıyor golleri. <laughs> Hep o tarafa gidiyor ya. Berkay vur, <laughs> golleri yiyorsun. Berkay vur, vur oğlum. Geliyor, geliyor, geliyor. Abla gönderdiği zaman vur, vur Berkay, vur. Oğlum hep oradan yedik. Vur Berkay, vur. Vur, geliyor Berkay, geliyor, gol geliyor, gol geliyor. Heh, ablaya attık golü. E Berkay vuracaksın oğlum, vuracaksın ki gönderirsin topu öbür tarafa. Hadi geldi Berkay, gol yedik. Abla kazandı, abla kazandı. Gel tamam, Langırt'ta bir yeneyim sizi. Tamam. Siz 3 kişi, ben tek kişi. Sizi tek kişi bile yenerim. Hadi nerede? Şey, kart kimde?
Berkay al bunu.
Kart kimde? Hani top gelmedi. Top nerede? Dur Berkay. Berkay bravo. Berkay bravo. Kendi kalenize at. Şöyle ben kalecimi ortaya alayım. Hadi gel. Hadi.
Ay кыш отсюда, пошел вон.
<laughs> Hadi. Geliyor. Hadi kendi kaleme. Hadi kendi kaleme attım. <laughs> Vallahi bile olmaz ya. Kendi kaleme attım golü.
Geldi top.
Berkay hadi. Berkay kaleye.
Ay bu çok kötü oluyor.
Hiç kimseye değmiyor. Dur.
İki top geldi. İki top birden.
Tamam, iki top olsun, fark etmez. Geliyor Berkay. Berkay geliyor.
Sarı.
Aa, bravo Berkay.
Hayır.
Bravo Berkay.
O ben oluyor. Oba. Gel gel.
Hadi gol. Gol. Hadi gene kendi kaleme attım ya. Olmaz böyle bir şey. İki tane kendi kaleme gol attım. Ve sonuç 4-2. Yendim ikisini bir, üçünü birden. 4-2 ya. Bir tane daha mı var? Berkay hadi gel Berkay. Aslında bu tam Berkay'a göre, biliyor musun? Oo, bu Berkay'ın oyunu. Hadi. Berkay zıplayacaksın, zıplayacaksın.
Berkay kalk. Hoppa.
Молодец.
Ne yapacaksın topi topu ya? Topi topun <laughs> hadi al bakalım hadi. Bir tane ama, tamam mı?
İşo, işo.
Hayır, verdi mi aşağıya, attı mı? Bakayım. Wow, hem de çok güzelmiş. Hadi yorulmadınız mı daha? Gidelim hadi. Bu nasıl? Bunu denedin mi? Kartta para varsa hadi bunu da oynayalım. Beraber oynayalım. Onu mu oynayacağız? Ha, orada çizim yapıyorsunuz ama ablayla pek bu konuda anlaşabileceğinizi zannetmiyorum Berkay. Şimdi büyük ihtimalle abla başka bir şey çizmek isteyecek. Sen başka bir şey çizeceksin. Çok güzel. Bak Berkay. Dokunduğu her yeri yapıyor. Çok zevkliymiş ya. <laughs> Ablan sığdıramadı senin ismini Berkay. Hadi güzel bir şey çizin de sonra fotoğrafınızı çekeyim bari. Bakın bana, fotoğrafınızı çekeyim böyle. Berkay şimdi bana bak. Fotoğrafla beraber. <laughs> Berkay bozmasana. Oyun bitti. <laughs> Sizinki de bitti bence. Top atıyorsun orada. Tam senin istediğin oldu Berkay. Her yer araba oldu. Kartta paramız kalmadı artık. Bitti, paramız bitti. Hadi. Otobüse binecekmiş Elif. Hadi bin, tamam, otobüse bin. De, al. Al hadi. Cücüç. Hadi gidiyoruz, gel. Tamam, otobüs geldi artık, durağına geldi. Hadi gidiyoruz artık. Hı? Bununla Berkay Joker'le oynayacak. Kaç liraymış?
5.
2 oyun 5 lira. Tamam. 10 lira versen 10 lira ver. Defne bence. Olmadı mı? Evet. Aa! Berkay, ağır olanlar en üstte galiba. Belki şu Moi'yi alabilirsin. Oo. Uzakta bir yerde yıldırım düştüğünü. Bu sefer doğru ya, lütfen. Fırtına 3 kilometre ilerinizde olduğunu. Soruyu hemen soruyoruz. İstanbul'da ilk kez tazminat sonrasında açılan meyhanenin Alafrangası denilen eğlence merkezinin adı nedir? Taverna, taverna.
Yanlış.
Doğru. Gazinoymuş. Az yağlı peynir gravyer mi? Lor mu? Lor peynir değil ki ya.
Gene bilemedi. Bence basamadın sen bu sefer. Bu kesin söylemem lazım arkadaşlar. Biz Antalya'dan İstanbul'a geldik. Burger King'de cheeseburger yemeye. <laughs> Ne? Tamam, gidiyoruz şimdi. Kidzmondo'ya gideceğiz şimdi. Ne yapalım? Kidzania'ya giremedik. Kidzmondo'ya gideceğiz. Arkadaşlar Kidzania'da aslında kurallar böyleymiş. 3 yaşında da 4 yaşında da olsa maalesef maske takması gerekiyormuş. Berkay'a da maske taktıramayacağımız için giremedik Kidzania'ya. Playland'de vakit geçirdik ama olsun, Berkay Playland'de de eğlendi. Şimdi bir de Kidzmondo'ya gideceğiz. Oraya gireceğiz bakalım inşallah. Çok seveceksin gideceğimiz yeri çak. Hadi bakalım. Bir öpücük gönder arkadaşlara. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz. Bay bay. Bay bay.